Gençlerin severek dinlediği genç sanatçı Nev ile zevkle izleyeceğiniz bir röportaj yaptık.
Yarın yetmezmiş bilmedim. Dert bir yandan, sevda bir yandan, derman yetmezmiş bilmedim. Sitem ne çare.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Vallahi çok mutluyuz. Yine İzmir'deyiz. Konser var, işimizi yapacağız. İzmir'de zaten çok seviyoruz. Her şey çok güzel.
Siz Türk sanat müziğini farklı tarzda yorumlayarak özellikle de gençlerin sevmesini sağladınız. Neden bu tarz müzik yapmayı tercih ettiniz?
Bir kere hani bunlar bizim hatıramız, bunlar bizim geçmişimiz, içimizdeki değerler. Yani bugün hangi tarz müzik dinleyen olursa olsun, ne bileyim Sevmekten Kim Usanır'ı dinlediğinde bir konserde yaşadığı, bu şarkıların yaşatıldığı yerde ona eşlik etmeden, o vücut diliyle ona katılmadan yapamıyor. Çünkü bize ait şeyler eskiden beri ve şeyi çok istedim açıkçası. Gençlerimizi birazcık daha bu şarkılarla tanıştırmak, bu kültürümüzün bu özelliğiyle de tanıştırmak. Gerçi zaten mahir müzisyenlerimiz bu işi klasik tarzda yapan çok önemli üstadlarımız ve bütün Türkiye'de bu icra eden müzisyenlerimiz var ama bir de hani bir rockçının gözünden birazcık da o edep duygusuyla birlikte bir nevi Alaturka olarak hani bu şarkıları birazcık da enerjisi daha yükselmiş olarak nasıl ifade edebiliriz, icra edebiliriz? Tabii ki aslına en uygun şekliyle. Açıkçası hani temel niyeti gençlerle tanıştırmak, bilenlere farklı bir keyifte sunmak. Bir de hani bundan muhabbet duymayacaklar bile olsa en azından bu şarkıların eskilerini tekrar dinlemek için tekrar daha bir şans vermiş olmak açıkçası.
Sabır yetmezmiş bilmedim, sitem ne çare. Bir of demek isteyen varsa. Of of.
Bu albüm süreci nasıl geçti?
Vallahi işte kendi stüdyomda sadece bu proje için kendi stüdyomu kurdum. Çünkü hani açıkçası bu parçalar zaten klasikleşmiş parçalar ve onları zaten yıllardır, on yıllardır insanlar zaten söylüyorlar ve icra ediyorlar. Ama ben dedim ki hani bunu biraz daha deneyerek, birazcık daha doğaçlama duygumuzla birlikte hangi enerjiye nereye taşıyabiliriz? Ama bir yandan da başımıza bir hocamızı aldık, Hasan Esen hocamızı, İstanbul Teknik Üniversitesi, Haliç Üniversitesi öğretim üyesidir ve aynı zamanda TRT'mizin şeflerinden. Hani biz bir şeyleri deneyelim, bir yerlere götürmeye çalışalım ama o da bizi hata yapmaktan korusun, bozmadan o duygu içerisinde.
Temelini de bozma.
Ama birazcık da hani evet bu klasik Alaturka değil, bir nevi Alaturka, bir nevi başka bir keyif sunmaya çalıştık iyi niyetli bir şekilde.
Açıkçası o yüzden kendi stüdyomuzda, kendi imkanlarımızla, böyle kendi neşemizle, muhabbetimizle bir şey ortaya çıkarmaya çalıştık.
Peki bu albümdeki yer alan şarkıları nasıl seçtiniz?
Açıkçası ben seçtim. Bu albümün prodüktörü benim. Olabildiğince dediğim gibi bu niyetin, yani hiç bilmeyenlere tanıştırma, bilenlere farklı bir keyifte sunma ile ilgili olan niyetimizi destekleyecek şarkılar seçmeyi denedik. Kendi bölgesinde, Alaturka bölgesinde şu an albüm satış olarak da grafiği olarak da bir numara. Pop albümleri içerisinde çok hatırı sayılır bir derece içinde. Yani bizim aslında var olan bu değerlerimizi günümüze, halkımızın içine tekrardan farklı bir gözle sunmak istedik. Çünkü önemli olan bu şarkıların hayatımızın içine girecek şekilde, içselleştireceğimiz şekilde yaşamak. Yoksa hani hep böyle sanki tarih kitabı okur gibi bu şarkıları ya da belli bir daha farklı bir grubun, daha niş bir grubun bunu takip ettiği bir durumdansa ulaşabileceği her yere. Özellikle mesela bu albümü alanlar iki tane alıyorlar. Çünkü bir kendilerini alıyorlar, bir de sevdiklerini, büyüklerine de onların gönlünü hoş etmek için alıyorlar. Orada da amacını çok yakaladı. Yani bir yandan da çok enteresan bir yere taşıdı. Çünkü hani İstanbul'da Günay gibi gazinoda sahneye çıkıyoruz. Bir yandan da rock mekanlarında ya da kulüplerde rock da çalma fırsatımız oluyor. Ya yolun iki tarafından da yürüme fırsatı verdi. Beni çok zenginleştirdi, çok geliştirdi. Müteşekkirim bütün bestecilerden, söz yazarlarına, ona emeğini koymuş, onu zaman içerisinde halletmiş ve bugüne getirmiş bütün sorumluluk sahibi herkese sonsuz teşekkür etmek lazım.
Biliyorum duymak istediklerin bunlar değil. O yüzden zafer saymıştım. Öyle yazın 19'unda koca bir kadındım. Oh, oysa ben seni tüm yalanlarla daha çok biliyorum duymak istedikleri.
Peki bu albümdeki çıkış parçasını nasıl karar verdiniz?
Ben Yıldırım Gürses'i çocukluğumdan beri tanırdım. Ve hem ona bir sevgi, muhabbet, Allah rahmet eylesin, istedim. Hem de rock'la Alaturka'nın birbiriyle iç içe girebileceği ve güzel bir hal alabileceği bir şarkıydı. Özellikle yani albümün ortalamasında hani bir nevi Alaturka'nın içerisinde rock duygusunda olduğu için ikisinin o şarkıyı seçmeyi tercih ettim ama tabii ki klasik eserlerde o yine gitarın duygusunu, neşesi, enerjisini, dinamizmini yine şey yaptık, zerk ettik.
Peki bu albümde çok enstrüman kullandınız. Neden?
Yani işte dediğim gibi bir kültürümü tanımak.
Farklı sesleri mi denemek istedin?
Çünkü mesela tambur çaldım. Tamburun hikayesini araştırdım. Kendime tambur yaptım.
Daha önce çalmasını biliyor muydunuz?
Hayır, bu albümle.
Sırf albüm için mi?
Hı hı. Yani çok matah çalımlar değil tabii ki.
O da ayrı bir yetenek ama.
Yani zaten ben gitaristim, müzisyenim. Müzisyen olduğum için yakınım. Ama hani o duygu içerisinde olabildiğince kendim çalmaya çalıştım. Çünkü yani çaldığım şeyler çok on numara değil belki ama zaten şarkılar belli. Çalınan melodiler de belli. Şunu denedim. Zaten büyüklerimizin hep belli bir el alışkanlığı var o şarkıları, melodileri çalarken. Biraz o alışkanlıktan çıkıp birazcık da bu şarkıları dans ettirecek. Yani albüm geneline baktığınız zaman bu müzik dini ya da din dışı veya sözlü veya sözsüz olarak ayrılıyor. Ya da buradan gidenlerin rembetiko olarak taşıdıklarından bir gönderme selam var. Kaptanzade Ali Rıza Efendi sayesinde yüzyılın başlarında tangolar yapılmış ve bunlar müzikallerle ifade edilmiş. Onları bugüne getirme çabaları var. Dolayısıyla bu panorama içerisinde bu enstrümanlarla tanışmak, mesela lavtayla tanışmak, udla tanışmak, tamburun hikayesini bakmak, banjoyu müziğin içerisine sokmak, gitarlar, artı işte bütün bu enerji aslında benim kafamda duyduğum müziği en doğru ifade edebilecek galiba bu proje için enstrümantalist bendim birçok enstrümanda.
Müzik dışında bir de fotoğrafla ilgileniyorsunuz.
Hı hı, ufak ufak.
Bu nereden geldi merak?
Vallahi işte aslında gölgeye olan merakımdan, yani ayna suret.
Çekiyor musunuz?
Evet, evet ama amatörce.
Şu an amatörce.
Amatörce.
Herhangi bir eğitim aldınız mı?
Hayır. Sanatın eğitiminin kendi içinde olduğunu düşünüyorum insanın.
Makineyi kullanma açısından eğitim diyorum.
Yani ben makine, sadece makine ve şeyle kalmadım. Daha doğrusu bu bütün bir şey, bütün bir enerji, bütün bir anlam. Bunun içerisinde anlamlandırdığınız şey önemli. Tamam, her şey var bunun içerisindeki teknikler de var ya da modern ya da klasikleşmiş ya da ne bileyim dijital ya da analog. Neyse ama önemli olan günün içerisindeki ışığı okuyabiliyor musunuz? O ışığın ya da o gölgelerin anlamını nerede tarif etmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Benim için gölge çok daha anlamlı çünkü bir önceki albümde bir söz yazmıştım. Işığın ve cismin olduğu her yerde gölge vardır. Ve bu doğaldır. Gölge karanlık değil, ışığın eksikliğidir. O yüzden eksik yanlarımızla yüzleşmeli ve bizi ışığa götürmesine izin vermeliyiz. Unutulmamalı ki, evet, unutulmamalı ki ikisinin de varacağı yer aslında öte değil.
Şarkı gibi. <chuckles>
Yani burada biraz tasavvufi, mistik tavırlar da var. Biraz psikoloji, felsefe var. Birazcık teknik var. Birazcık ışığı doğru okumak var. Gün ışığı ile ilgili Leonardo Usta'nın gün ışığı ile ilgili notlarını okumak, içselleştirmek vesaire. Bütün bunları bunun içerisine katmak da vardı yani. Ama ben bir amatörüm, bunu sadece keyif ve zevk için yapıyorum.
Haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanımda. Deniz rüzgara karışmış güneşlere, varsa sesleri var demek gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde.
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden.
Peki bize giyim tarzınızdan bahseder misiniz?
Yani işte semi casual dedikleri aslında birazcık bulunduğum ortama göre oraya saygı duymayı seviyorum ama kendime has ayrışmayı da seviyorum. Belli bir dengede, belli bir tatta böyle devam etmeye çalışıyorum.
Peki modayı takip ediyor musunuz?
Tadında.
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 <laughs> Bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Neler var gündemde?
Valla yine kendi rock albümümü, şarkılarımı üretirken, çünkü bütün söz ve müzikleri ben yazıyorum. Kendi stüdyomda bunu kaydediyorum. Yeni üretimlerde bulunmak çok keyif veriyor. Yeni şeyler, fikirleri yakalamak ve onların peşinde heyecanlanmak. Ama hani ilk önce bir rock albüm yapmak istiyorum yine. Pop rock merkezinde bir albüm. Çünkü araya 2-3 sene gibi bir zaman girdi. Diğer beklentide olan dostlarım, benim müziğimi takip eden insanları da aslında selamlamak ve tekrar buluşmak lazım. Ondan sonra da yine Alaturka süreçlerimiz yine devam edecek Alaturka albümle ilgili.
Peki sizi seven hayranlarınız için iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Valla ben de herkesi çok seviyorum. Beni sevseler de sevmeseler de çok seviyorum. Ama unutmamak gerekiyor, her seçiş bir vazgeçiştir. Ve her zaman siz her şeyin güzeline layıksınız. Ama siz sahip çıktığınız sürece.
Efkarlıyım, başım duman, sitemim var ey koca çınar. Bir an için çıksam hayatında, yanık tenli omzunda, haykırsam maziden uzaklarda, şu anda yanımda. Deniz rüzgara karışmış güneşlere, martı sesleri vardı gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. İzmir. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.